Realme Watch S 700 TL'nin altında bulabileceğiniz fiyatıyla üst sınıf akıllı telefonlarda gördüğünüz tasarımı ve özellikleri daha uygun fiyata sunan akıllı saat. Realme Watch S, Watch modeline göre daha küçük bir ekrana sahip olsa da 47 mm'lik büyük bir gövdesi ve dairesel ekranıyla geleneksel spor saati formuna daha yakın görünümünde. Watch S'in önünde Gorilla Glass cam yer alırken arkada plastik bir tabaka kullanılmış. Saatin çerçevesi alüminyum malzemeden yapılmış. Bu da saate şıklık katmış. Saat IP68 sertifikasına sahip, 1,5 metre derinliğe kadar da yarım saat suda durabiliyor. Saatin sağ kenarında iki tane fiziksel tuş var. Bunlardan biri ana ekrana dönmeyi sağlarken diğeri egzersiz takip özelliklerine daha hızlı şekilde erişim sağlıyor. Ekranın etrafında ise dakikaları gösteren, böylelikle klasik saatlerin havasını yansıtan bir gösterge yerleştirilmiş. Realme Watch S'in ekranı 1.3 inç dairesel formda ve AMOLED ekran teknolojisine sahip. Corning Gorilla Glass camla kaplı bu dokunmatik ekran çizilmelere karşı da dayanıklı. Ekran çözünürlüğü yeteri kadar keskin, renkler ve parlaklıkları da yeterli. Arkaya baktığınızda ise optik kalp hızı ölçeri görüyoruz. Bu birim sayesinde Realme Watch S sürekli kalp hızı ölçümü yapabiliyor. Aynı zamanda kanda oksijen düzeyi ölçümü de gerçekleştirebiliyor. Realme Watch S hem iPhone hem de Android telefonlarla kullanılabiliyor. Cihaz kendi işletim sistemini kullanıyor ve bu sayede performans tarafında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kullanıcı arayüzünde geçişlerin akıcı olduğunu söyleyebiliriz. Realme Watch S'te 390 mAh'lik pil var. Realme bu pil sayesinde 15 güne varan bir çalışma ömrü vaat ediyor. Watch S, sağlıklı yaşam ve egzersiz tarafında kalp hızı ölçümünü sürekli yapıyor. Kandaki oksijen düzeyi ölçümlerini gerçekleştiriyor. Saatin içinde yer alan 3 eksenli ivme ölçer sayesinde atılan adım sayısı ve benzeri günlük hareketlerin izlenmesi de takip ediliyor. Ayrıca dahili GPS özelliği de mevcut. Realme Watch S, Realme'nin akıllı saat tarafında işleri daha da geliştirdiğini gösteriyor. Tasarım ve ekran tarafındaki ilerlemeler dikkat çekici. Daha düşük fiyata şık görünen bir akıllı saat kullanma imkanına sahip olabilirsiniz. Eğer bütçenizde fazla zorlanmadan bir akıllı saate sahip olmak isterseniz Realme Watch S'i değerlendirme listenize alabilirsiniz.